Şu an Karşıyaka mezarlığındayım. Arife gününden bir gün önce mezar ziyaret için gelmiştim. Burada mezar kazım çalışması yapıyorlar. Toprağı kazıp bu lahitleri koyuyorlar bu şekilde. Sıra sıra onlarca lahit. Yan tarafta kapakları var. Betondan yapmışlar yine. Öldüğümüz zaman buraya girip bu kapaklarla kapatılacağız. Karşıda binalar canlı insanlar, burada yatan mevtalar. Karşıda yatan canlı insan, canlılar, burada mevtalar olacak. Evet. Hayat akıyor, arabalar geçiyor çevre yolundan. Ama burada hayat durmuş artık. İnsanlar ölmüşler. Öleceğiz. Buraya gireceğiz. Hepsi bu kadar. Hayat. Bu amca da bize yer hazırlıyor. Kepçesiyle. Günlük 300 tane dedi. Konuştum az önce. 300 tane defin oluyormuş günlük. İki sıra dolu öyle. İki sıra. Birinci sıra. İki sıra. Boydan boya. Ve yer bitmek üzere. Acele edin, yerinizi alın.